Bianet nokta org ekranlarından merhaba, hoş geldiniz yayına. Ben Nalin Öztekin. Günün çok önemli gelişmelerinden biriyle karşınızdayız. Bianet nokta org'da aslında buna dair haberleri gün boyunca okuyacaksınız. Ama o haberlerin ötesinde şimdi önemli bir canlı yayını paylaşacağız. Ee, bir konuğumuz var. İsrail'in Gazze'ye yönelik ablukasını kırmak üzere günlerdir, aylardır hazırlıklarını sürdüren bir küresel sumud filosu vardı bildiğiniz üzere. Haberlerini de sık sık aslında yapmaya çalışmıştık ve bu filonun e, ana teknelerinden birine dün gece saat bir otuz sularında bir saldırı gerçekleşti drone ile birlikte. Haliyle e, birazcık sıcak bir gündem. Ne oluyor? Bundan sonra ne olacak? Gazze'ye ulaşabilecek mi? Filo Tunus limanından ayrılabilecek mi? Ee, orada binden fazla insanın kırktan fazla ülkeden katılmış olduğunu biliyoruz. seksen gemiyle yola çıkacaklar ve böylesi bir saldırı bekleniyor muydu? Şu an Tunus'ta durum nasıl? Konuğumuzla birlikte konuşacağız. Ben çok fazla uzatmadan kendisine de sözü bırakmak istiyorum. Gelecek Partisi'nin Denizli Milletvekili Doktor Sema Silkin Ün, kendisi Tunus'ta bu gemiye katılan, Türkiye'den katılan milletvekillerinden biri. Sema Hanım merhabalar, yayına hoş geldiniz ve tabii geçmiş olsun bu arada.
Teşekkür ediyorum Nalin Hanım. Ben de hassasiyeti, bu imkanı verdiğiniz için de ayrıca teşekkür ederim. Evet, Tunus'tan merhaba demek istiyorum ben de. Dün gece biz birindeyken bu haberi aldık. Oradaki arkadaşlara ulaştık ve şöyle, yani saldırıyı şöyle tarif ettiler.
Hı hı.
Bahsettiğiniz gibi bu ana gemilerden bir tanesiydi. Filosunun yürütme kurulu üyeleri var. İşte T I O, bu yani popüler olan yürütme kurulu üyelerinden, onların Barcelona'dan buraya getirmiş olan iki gemiden bir tanesiydi, büyük olan gemiler.
Hı hı.
Bunlar önceki günden itibaren gemi şeydeler, yani pazar ve pazartesi günü geldi bu gemiler ve limanda demir almış vaziyetteydiler. Ancak gece bunların tabii ki bir güvenlik için içinde olan gemileri bekleyen bir mürettebat oluyor açıkçası, başta gelmesin diye.
Hı hı.
Bunlar genelde yerel kimseler oluyorlar.
E, Tunus polisi tarafından mı muhafaza ediliyorlardı bu arada?
Gece o saatlerde bir tam olarak polis ifade etmem doğru olmaz. Yani onu çok net bilmiyorum.
Hı hı.
Hani resmi isimler mi yoksa bu yani filo çalışması için özel güvenlik gibi temin edilmiş kimseler de olabilirler. O konuda çok net bilgiye sahip değilim yani. Ama şu var, drone saldırısı şekliyle alakalı. Biz şeyde eğitimlerde de aslında en çok korkulan saldırılardan bir tanesi drone saldırısı. Bu direkt bomba etkisi yaratan bir drone saldırısı değil ama drone'dan bir yanıcı madde atmak suretiyle gerçekleşen bir drone saldırısı. Bunu teknik olan arkadaşlar da bu şekilde, yani konunun uzmanı arkadaşlar bu şekilde ifade ettiler. Drone'dan yanıcı madde oluşturulan bir saldırı. Tabii şu anda resmi makamlar elbette bunu kabul etmek istemiyorlar. Çünkü yani dış politika açısından ciddi bir sonucu olur bu kabullenişin. Dolayısıyla şu anda burada yani gemi içinde çıkmış bir yangın gibi gösteriliyor ama görüntülerde zaten çok açık şekilde drone'dan bir yanıcı maddenin attığını, atıldığını gösteriyor.
Hı hı.
Bugün konsorsiyum yine bir açıklama yapacak şu saatlerde. Muhtemelen benim söylediklerime benzer bir açıklama olacak ama onların açıklamalarını da takip ediyor olacağız şu dakikalarda.
Hı hı. Peki, biz de takip edeceğiz açıklamaları ama ben bir de size, e, yani evet sizinle daha önce de bu konuda iletişim haline geçmiştik ve orada şunu sormuştum size, tekrar izleyicilerimizle birlikteyken bir kez daha sormak istiyorum. Siz böyle bir saldırıyı bekliyor muydunuz? Bu saldırı şu anda limanda oldu ama açık denizde olma ihtimali de var e, ve bununla ilgili İsrail'de kabinenin de açıklamaları oldu. Nasıl bir hava var? Aktivistler arasında, oraya katılan insanlar arasında şu anda nasıl bir atmosfer var Tunus'ta? Onu da bir sizden dinlemiş olalım.
Şöyle, burada dün e, olmak üzere Barcelona'dan gelen e, geminin popüler diyeceğimiz e, aktiviteleriyle bir takım eğitimler gerçekleştirdik. Onlar tecrübelerini hem Barcelona'dan buraya gelirkenki tecrübelerini hem de daha önce Madleen gemisi e, yaptıkları yolculuğun e, biraz sıkıntılarından, meşakkatlerinden bahsettiler ve biraz direnç ölçmeye de gayret ettiler açıkçası.
Hı hı.
Tüm bunlara, bu zorluklara, meşakkatlere rağmen ablukasını kırmaya hazır mısınız diye. Burada tek bir kişi bile yok bu zorluklardan, bu tehditlerden adım atacak. Aktivistlerde, ne batılı aktivistlerde ne de bizim ülkemizden gelen arkadaşlarımızda herhangi bir geri adım atma asla söz konusu değil. Onu görebiliyoruz burada. Çünkü her şeye rağmen insanlar büyük bir heyecan yolculuğa, ablukayı kırma hedefiyle çıkmaya niyetlendikleri bu yolculukta çok kararlılar bunu tamamlamaya.
şimdi burada tabii önümüzde şu e, gerçek çok e, açık bir şekilde çıkmış oldu. Daha önce çağrıyı ben e, yapmıştım. E, belki de bu çağrıyı ilk yapanlardan e, bir tane biriyim. E, bu öncü bir saldırı olarak değerlendirilmeli ve e, bunun devamının geleceğini herkes tahmin ediyor.
Hı hı.
Daha e, sert olan müdahalelerin, daha ağır müdahalelerin e, geleceğini tahmin ediyor herkes ve e, burada devlet korumalısının, yani devletlerin vatandaşlarının can güvenliğini e, koruyacak olduklarını açıklamaları tekrar önem kazanmış oldu. Bu çağrıyı biz yapmıştık ama şu ana kadar henüz e, yerimizden e, bir net bir almadık.
Hı hı.
Yani e, Sumud filosunu e, şey yani e, söylemlerine e, alan bu konuda bir açıklamaya henüz e, rastlamadık. E, biz bu açıklamayı e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak buradan bekliyoruz. Çünkü bazı ülkeler bunu e, yaptılar.
Hı hı.
Vatandaşlarının yolda e, karşılaşması muhtemel.
Son Hı hı. Tam toparlamak anlamına aslında, toparlamak anlamında da bunu soracaktım size.
E,
Böyle bir iki cümleyle, yani Türkiye kamuoyuna bir çağrı yapmak istiyor musunuz? Çünkü Türkiye'den bu konuda hali hazırda bir açıklama gelmiş değil. Siz orada Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak da bulunuyorsunuz. Bir çağrınız varsa onu da sizden mutlaka bir iki cümleyle toparlamak almak isteriz.
Evet, çağrımızı e, hem Türkiye Cumhuriyeti yetkililerine iletiyoruz hem de onlara bu konuda e, baskı yap dediğimiz Türkiye kamuoyuna, basınından vatandaşlarımıza, e, tüm Türkiye kamuoyundan bekliyoruz. E, çünkü burada Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının e, mutlaka can güvenliğinin sağlanması, devletimiz nezdinde e, can güvenliklerinin teminat altına alınması, korumalarının teminat alınması mutlaka tesis edilmeli. E, bu konuda vakit etmeden açıklama yapılmalı. Hatta gemide, e, filoda vatandaşı olan e, elli ülke var şu an, kırk dokuz elli ülke var. Bu ülkelerin e, liderleriyle mutlaka e, bu saldırı da, öncü saldırı diyoruz buna ama e, etkili bir saldırı, ne olursa olsun devamının geleceğini gösteren bir saldırı. E, bu saldırıyı da e, gerekçeler, gerekçe olarak göstererek tüm e, ülkeleri bu konuda ortak tavır almaya e, davet etmeli. Türkiye Cumhuriyeti e, öncü olmalı diye bir istiyorum sizlerin vesilesiyle.
Pekala. Çok teşekkür ediyoruz sizlere. Hem vakit ayırdığınız hem de Tunus'tan bağlanıp olanı biteni bizimle paylaştığınız için. Biz gelişmeleri takip etmeye devam edeceğiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.